Among Us. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Uzun zamandır yoktum yo. Yo, ben niye rap yapıyorum yo. Among Us çekeyim dedim yo. Yo, can sıkıntısına iyi gelir dedim yo. Şarap gibi gelir dedim yo. Ne şarabı yo. Yo, ben coştum yo. Yo, ne diyorsun dayı ya. Şu hadi başla, başlayacaksan başla, başlamayacaksan oynama kardeşim. Evet arkadaşlar, bugün boş yaparak giriş yaptık. Hemen girip katil olup herkesin içinden geçip dalağından çıkıp böbreğinden söküp atmak istiyorum. Evet, ben kesinlikle bir katil değilim. Beni kesinlikle polise vermeyin. Kesinlikle. Bunu yaparsanız dalağınızdan girip böbreğinizden çıkmam. Çünkü ben katil değilim. Kamu spotu. Among Us'ları koruyalım. Ay pardon, Text Gamer'ları koruyalım. Kamu spotu. Ne diyorum ben? Kamu spotu. Oyuna başlıyoruz. Kamu spotu. Bak bak şiş diyor. Sen hayırdır baba? Kime şiş diyorsun lan? Bak senin seni şiş yaparım lan. Şiş yaparım bak. Seni burada şiş yaparım, anladın mı? Ha, hemen şuradakileri de şişeye oturtalım da. Gelin lan taşlar. Siz bizim mahalleye karışıyormuşsunuz. Öyle dediler. Ha? Ha? Siz niye bizim mahalleye karışıyorsunuz lan? Geberin lan pislikler. Pisliksiniz oğlum siz. Ha? Öyle öyle öyle. Ha, böyle böyle adam olacaksınız oğlum. Ha, sen sen hayırdır lan? Sen bizim e, mahalleyi kirletiyormuşsun. Gel lan. Ha? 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 Sakinim. Aha, kim öldürdü lan onu? Ben öldürmediğim için kim öldürdü? Ha? Ha? Self report. Adam kendi öldürmüş, kendi suçluyor. Bak, bak sen şu çakala ya. Gördün mü, adamın adı neydi? Adamın adı neydi? Kim raportladı? Kim kim kim? Kim e, kim yazıyor? Mike Mike Solid. Evet, Mike Solid. Herkes Mike Solid'i versin. E, neydi lan? Arkadaşlar hatırlıyorsunuzdur siz adını. E, ben unuttum. E, bir daha bakmak için üşeniyorum. Adı neydi arkadaşlar? Ee, neydi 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 neydi? Arkadaşlar adamın adı neydi? Aa aa, aa çoktan bitti ya. Ya neydi adamın adını unuttum. Tam raportlayacaktım adamı. Hemen kazanacaktı. Neyse arkadaşlar, hemen e, hemen katili kovalayıp e, iyilerle dost olup herkesi içinden geçelim hadi. Hadi o üç kişi geliyor. Bunlardan yüzde yüz biri katil. Ya da ikisi ya da üçü ya da dördü. Evet, her şey olabilir. Her şey olabilir. Şu an bu adam beni öldürmezse ben neyim? Bak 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 bak, adamı öldürecek şimdi. Adam şimdi birini öldürecek. Var ya, orada orada katliam yaşanabilir. Ne oldu lan? <gasps> Burada kimse yok. Burada kimse yok. Kaç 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 kaç. Lan ben katilim zaten. Niye kaçıyorum lan? Hayırdır baba. Ha? <gasps> Ananı satayım.
Ne? Adamın yüzünü unuttum. Adam kimdi? Kim öldürmüştü onu? Hmm. Kim öldürdü lan onu? Adamın yüzünü unuttum. Kimdi arkadaşlar? Siz gördüyseniz yoruma yazsanıza. Hangi adamdı? Ne? Yenildik, hayır. Ben kesinlikle koltuktan düşmedim. Evet. Şimdi o seviye atladık. Ama şimdi çıkalım. Şimdi bir daha girelim. Şimdi e, buna girelim. Sonra burada zeybek oynayalım. Hoptek hoptek oynayalım. Sağdan soldan kıvırtalım. Cıbırık cıbırık oynayalım. Bıdıdık bıdıdık oynayalım. Neyse arkadaşlar, e, katil olmamı istiyorsanız like atın. Neden bilmiyorum. E, şimdi arkadaşlar, e, şimdi e, like atarsanız katil oluyormuşum. Hemen like atın. Like'a abanın aban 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 aban. Hadi hadi bakalım. Bakalım niye like atmadınız arkadaşlar? Ayıp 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 ayıp. Terbiyesizler, ahlaksızlar. Bak ben sizin için o kadar ciu ciu yapıyorum. Sizin karşılığınız bu mu? Ha? Ciu ciu'un karşılığı bu mu? Ha? Şimdi ben size buradan bir aduket çekerim var ya. Aklınızın feleği şaşar. Böyle ya. Ama az önceki turdan beri şu kişiden şüpheleniyorum. Kimdi lan onun adı? Bak onu unuttum ama bu kişi galiba. Evet bu kişi. Bu kişi verin, herkes bu kişiye versin. Bu kişiye verin oğlum. Ya bence bu kişi. Bak bu kişi katil değilse neyim? Bak bu kişi katil değilse beni atın, tamam mı? Bu kişi katil değilse ilk beni atın. Beni atın kardeşim ya. Zu çıkın, zu çıkın, zu çıkın. Evet, zu çıkın kimse yani Allah belasını vermiş galiba, bilmiyorum. Ha? Lan? Buna niye veriyorsunuz? Zu çıkın katil, zu çıkın. Ya gidiyor bak katil değilmiş. Aa, silah okunuyor. Yoksa öldüm diye mi silah okunuyor lan? Tövbe tövbe, ne diyorum lan ben? Kafayı yedim. Evet hemen hemen kartı okutalım. Arkadaşlar bu kart geçmiyor. Bu kart bozuk. Saymıyor. Arkadaşlar bunu nasıl yapıyoruz? Heh? Ne oldu lan? Kartım kırıldı. Yeni kart aldım. Bim'den alsak bir şey. Kart ve salam. Salam. Evet salam. Salam sosis. Çok güzel.
Evet şimdi hemen hemen o kişiye oy vermelisiniz. Hemen, yoksa gebereceksiniz. Hayır, bu kişi değil. Hayır ha, gitmedi. İyi ki gitmemiş. Hemen hemen bu kişiyi, bu kişiyi, bu kişiyi, bu kişiyi. Aman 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 aman. Aman bak bak bak. Burada enayi enayi duruyor. Herkesi öldürdüğünü söylemiyor da. Duruyor böyle. Bak bak bak. Ha git. Öl, geber geber. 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 Öl dedim, öl. Geber. Ne? Ne? Nasıl katil değildi bu? Yok, katil miymiş? Katil değil miymiş? Bir dakika. Ben. Ben. Ben.